Tarihinde yedinci kez büyük turnuvada boy gösteren A Milli Takımımız, sıfır puan ve eksi yedi averajla en kötü performansını sergiledi. altmış sekizde Shaqiri, yeniden farkı ikiye çıkardı. Türkiye, maçı üç bir yenilerek grupta puan alamadan sonuncu oldu. altmış ikinci dakikada İrfan Can Kahveci'nin harika golüyle, turnuvadaki ilk golümüzü attık. İsviçre, altıncı dakikada Seferovic'le öne geçti. yirmi altıda Shaqiri farkı ikiye çıkardı. Türkiye ile İsviçre arasında oynanan karşılaşmada Bakü Olimpiyat Stadı'nın yaklaşık otuz bin futbolsever tribünde yer aldı. Tribünlerin çok büyük bölümünde Türk ve Azerbaycanlı futbolseverler yer aldı. Türk ve Azerbaycan bayrakları yan yana sallandı. Son dakika. Şampiyonluk yarışının galibi Beşiktaş oldu. Süper Lig'e yükselen takımlar belli oldu. A milli takımın yirmi altı kişilik aday kadrosunda yer alan Abdülkadir Ömür, İtalya ve Galler karşılaşmalarının ardından İsviçre karşılaşmasının da maç kadrosunda yer almadı. Abdülkadir üç maçın da kadrosuna giremeyen tek isim oldu. Ay Yıldızlı ekipte Rıdvan Yılmaz ise İsviçre karşılaşmasında yedekler arasında yer alarak, ilk kez maç kadrosuna dahil edildi.